Nursema yok mu Pembe Hanım? Nasıl, toparlayabildi mi biraz?
İyi, iyi, iyi çok şükür. Ama çok kalabalığa girmek istemedi daha.
Bence iyi falan değil. Size öyle mi gözüküyor?
Kızım iyileşecek, düzelecek Allah'ın izniyle.
Yani o gece bu olayı duyunca benim kanım dondu Pembe Hanım. Bir kadın olarak ben bu tarz şeyleri pek hazmedemiyorum açıkçası. Ülkemizde bu kadar kadın cinayeti oluyorken ve bunlara intihar süsü veriliyorken Nursema'nın böyle bir şeyle burun buruna gelmesi...
Allah korudu yavrumu.
Yani keşke siz de başta korusaydınız. E ben eğer müsaade ederseniz Nursema'yı bir ziyaret edip kendisine geçmiş olsun demek istiyorum.
Anne, izne ne gerek var? İstediğin zaman gelebilirsin. Değil mi Pembe anneciğim?
Tabii ki. Ne zaman isterseniz buyurun gelin.
Yani kadın kadına destek olmalı. Nursema yalnız olmadığını bilsin.
Tabii. Olun, olun. Tabii.
Tabii siz ailesi olarak zaten ona destek oluyorsunuzdur mutlaka ama benim de Nursema'nın yanında olduğumu bilmesini isterim.
Buyurun, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pembe Hanım. Kusura bakmayın biraz erken oldu. Okuldan önce bir uğramak istedim.
Ne demek, iyi yaptınız. Nursema'ya haber vereyim ben. Salona geçelim.
Müsaade ederseniz biz Nursema ile baş başa konuşabilir miyiz?
Peki. E, oturma odasında Nursema. Şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Nursema Hanım, Kıvılcım Hanım geldi.
Müsait misin Nursema?
Aa, Kıvılcım Hanım lütfen buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Bir sana gelip geçmiş olsun demek istedim.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Çok uzun kalamayacağım malum. Okula yetişmem lazım.
Tabii tabii.
O yüzden hemen konuya girmek istiyorum. Başına gelenlere çok üzüldüm Nursema. Gerçekten çok üzüldüm. Keşke bilseydim. Elimden geleni yapardım.
Doğa bana çok yardım etti sağ olsun.
Biliyorum. Haberim var. Ben hiç kimsenin, özellikle kadınların şiddete maruz kalmasını kaldıramıyorum Nursema. Hele sana yapılmasını, yani içimizden, ailemizden birisine yapılmasını asla kabullenemiyorum. Niyetim sana olanları hatırlatıp vah vah demek değil. Sadece ne kadar güçlü bir kadın olduğunu hatırlatmak.
Ben mi?
Evet sen Nursema. Sen benim hayatımda tanıdığım en güçlü, en cesur kadınlardan birisin. Kaderine razı gelmedin. Savaştın ve kazandın. Bundan sadece sen ben değil, herkes o kadar çok şey öğrendi ki.
Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle. Ben senin o dik duruşuna o kadar hayranım ki. Evet, biz birbirimizden çok farklıyız. Hatta ilk karşılaştığımızda birbirimizi pek sevmedik. Belki biraz ön yargılı yaklaştık ama bak, şimdi yan yanayız. Hayatında hiç kimsenin sana zorla bir şey yapmasına izin verme. Olur mu Nursema? Ben, Doğa, annem, Alev, Çimen hepimiz senin yanındayız. Hiç kimse yoksa biz varız. Bunu sakın unutma.
Allah razı olsun Kıvılcım Hanım. İnsan her gün bir şey öğreniyor. Beklemedikleriniz en zor anınızda elinizden tutuyor. Sevdikleriniz de sizi uçurumdan itiyor.
Bundan sonraki hayatın, geçmişin bütün kötü izlerini silecek. İnan bana.
Ben desteğiniz için çok teşekkür ederim. Beni utandırdınız.
Utanması gereken kişi sen değilsin. Sen çok akıllı, çok güzel, çok yetenekli bir kadınsın ve her şeyin en iyisine layıksın Nursema.
Teşekkür ederim Kıvılcım Hanım.
Yaralarımızı birlikte saracağız.
Kıvılcım Hanım keşke biraz daha otursaydınız. Doğa da iner şimdi.
Teşekkür ederim Pembe Hanım ama okula yetişmem lazım. Ben Doğa'yı sonra ararım. Alayım ben onu.
Siz bilirsiniz.
Tekrar teşekkürler.
Güle güle. Hayırlı işler.
Sağ olun.
İyi günler Kıvılcım Hanım.